Lan dur dur. Bak hani Burak'ın beyni çalışmaz ya. Ama ben bunu var ya kafasına sok.
Özlem bunlar senin için değil mi?
Patates gömüyor.
Aynen.
Aha Mücahit bu ne lan? Aa çikolata baksana ne kutuyor.
Ne akıtıyorsun, tövbe tövbe. Ne ne ne?
Aa uzay mekiği.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, bugün TÜYAP'tayız, madencilik ile ilgili.
Kanka şimdi bir de güzel yanı var. Dur amcamın yanına gidiyoruz. Yani biraz sponsorluk bile olacak ama neyse.
Sponsorla anlaşacağız biz arkadaşlar.
Amcamın amcamın getirdiği onun adı ne oluyor lan?
Eskavatörler yani. İş makineleri.
Ben söyleyemiyorum.
Ma ma ben söyleyeyim. Madenci eskavatörler oldu, olduğu için şimdi bakmaya gidiyoruz.
Dur. Ama dur şimdi bekle. Ama ama o da yine.
Az gezelim ya.
Ay şimdi yanlış oldu.
Şimdi gezelim ya.
Tamam.
Ama güzel yanı ne biliyor musun? Amcamın yanına gidiyoruz. Amcamın yanına gidiyoruz.
Hadi canım. Hadi canım.
Aa, canım.
Ben tanıdım size, ben biliyorum. Ben direkt anlarım makineden.
Hayır oğlum, amcam Kayseri'den buraya geldi lan. Amcam Kayseri'den tam buraya geldi. Görüyorsunuz. Madencilik bu, maden. Emek var, emek emek.
Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Aa, aha Mücahit bu ne lan?
Mesela
Gazaltı görüyor musun Mücahit? Ben de anlamıyorum ama anlamış video.
Burak geçsene bu tarafa sen de.
anlatırım ya.
Ben
Niye oğlum geri geri gitsene.
ben bir şeyden bilmiyorum abi. Ben
Ben geri geri nasıl gideyim oğlum ya?
Ben biliyorum arkadaşlar, ben anlatırım.
Bir kameraman diye tuttunuz beni.
Mücahit.
Burada ma burası
Dur.
Tell me, what can I do?
ne alakalı var?
Lan bu ne işe yarıyor lan, ben çok merak
o şey, o dağdaki beton deliyor. Ondan dolayı maden çıkarıyorlar.
Oğlum tamam dur. Dur bir tane.
Dağları deliyoruz.
Oo.
Burak geç Burak.
Adamlar pizza getirmiş, bizim canımız acıktı. Lan madenliyiz lan, madenliyiz.
Canımız acıktı. Nasıl bir cümle oldu şimdi?
Aa Mücahit baksana. Mevla ile gibi dünyayı delmiş sanıyor.
Madenler dünya
Hadi canım. Allah.
Ben bilmiyorum.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Önü ayağına basılır mı?
Hadi canım.
Arkadaşlar buradan gidelim.
<laughs> Tamam.
Lan keşke makine okusaydım, bu daha iyiydi.
ben elektrik
Biz de elektrik kokuyoruz ya, ne oluyor?
biz elektrik arkadaşlar
Size elektrik döşeyim lan bunu.
Tabii efendim.
biz elektrik okuyoruz ama bunları işlemiyoruz.
Oha adam yere yazıyor.
O ölçüne şey, ölçüsünü alıyor. Makine delecek, bak o gelecek.
Buraya bir sertifika.
Dur ama bekle. Şimdi biz geziyoruz ama hiçbir şey anlatmıyoruz ki.
E ben de onu diyorum zaten.
Biz geziyoruz.
Ama TÜYAP'ta olduğuma mutluyum. Neden? Büyük makinelere görüyorum. Mesela şu makine benim dedemin değil amcamın getirdiği makine.
Tabii efendim.
Tabii. Siz ne anlarsınız lan fakirler? Bak bak.
Ağaç değil. Bir şeker yok mu?
Sen ayrı takıldığın için olabilir mi?
Bak bizim yaptığımız sektörde bunlardı. Biz bunlardan yapıyoruz. Kompansatör yapıyorduk. Bunu biz bomba ediyorduk.
Fazla dokunma.
Bunu biz makinede kaynatıyorduk. Şeyde kaynaklı, toz altı kaynağı. Bu maşallah.
Ne
Biliyormuş.
Aha Mücahit.
Niye öyle ekrana dik dik baktın?
Baksana.
<laughs> Ses gidiyor mu bilmiyorum ki.
Aa yerli Yerli bir üretim. Bizim devletimizin üretimi yapmış.
He doğru lan, yerli üretim.
Otomobilimiz yerli mi?
Abi bu, abi ne makinesiydi bu? Maden gelen
Konsantrasyon.
Adam dursana manyak.
temizliyor.
Adam adamlar adam anlatıyor, ben mi anlatıyorum? Adam dinlesene.
Sen de kısa özet geç.
Maden, ma madende kullanıyor. Suyun
Mücahit sana boş boşuna para veriyorum. Şu an çok iyi net anlıyorum.
Hadi canım.
Sen mi para veriyorsun?
Evet ben veriyorum.
Ben bugün maaşımı almadım. Ben doğum günü maaşımı da.
İşte geliyor. Şöyle bir arka ses gel. İşte geliyor. Yapsana yapabilir. Mücahit bu nasıl büyük?
Para burada.
Bu Mücahit. Ben de bilmediğim bir makina.
Bir şey soracağım. Siz ne okudunuz?
Makina.
Ben ne okuyorum da ben ne okuyorum?
Bak. Ne bileyim oğlum.
Elektrik. Benim ne alakam var?
Oğlum. Adam elektrik de var oğlum içinde, adam elektriği düşmüş buradan.
Hacı.
Tam içine elektriği düşüyormuş.
Tam buraya çekmeye vazgeç.
Vazgeçtik. Niye? Niye kaçıyorsunuz kameralarımızdan?
Hareket.
Kaç.
Aa çikolata baksana ne akıtıyor.
Ne akıtıyorsun tövbe tövbe. Meyve suyu mu emin misin oğlum? Sabun lan bu.
Nereden biliyor?
Benziyor. Sabuna benzettim.
Ne sanın oğlum, ne lan bu?
Selçuk ne lan bu?
Boya lan bu.
Valla bilmiyorum. Bunları fark edemiyorum.
Can uzay mekiği lan bu. Oha uzay mekiği.
Ne ne ne?
Tabii efendim.
Yok lan bu başka bir şey.
Efendim?
Uçuyor lan bu.
Bunlar bildiğim kadarıyla gidemediğimiz yerlere bunu satıyorlar. Bildiğim kadarıyla ya da tahminim.
Aa insansın ya.
Yok lan bunlar başka bir şey.
Bunlar şey ya.
Hamit'in boyu o kadar uzun ki kadrajdan çıkıyor.
Abi.
Şaka yapmıyorum, ben telefonu böyle tutuyorum.
Aa, arası
Ha araba.
Niye?
K T iki yüz.
Çok marka var ya.
K T iki yüz araba.
Hadi canım.
Hadi canım. Ağzıma sok.
Mücahit.
Hamit Bey bunlar neler?
Hani dur dur. Bak. Hani Burak'ın beyni çalışmaz ya. Aha ben bunu var ya kafasına sokuyorum.
Özlem bunlar senin için değil mi?
<laughs> Patates götür.
Aynen.
Tamam.
Matematikten kesinlikle seksen altı.
Dur. Burak'ın sadece yanına ne çektiğini ben biliyorum şu an. Aha şunlardan.
Ne alaka?
Baktık bu.
<laughs> Ne alaka lan?
Mücahit görüyor musun?
Gördüm.
Hayır sana girsin.
Ya yürü git ya, yapacağını biliyordum.
Abi bizim, bizim araba geçecek.
E biliyorsun niye görüyorum diyor.
Beyler.
Burak sen videolarda çok arkada kalıyorsun. Önden ilerle.
Ben hiçbir şey bilmiyorum çünkü bu ikisi bilmiyor.
Sakin. Ay sakin.
Bu ne?
O manyak ma madende olan biz bunu yerlersek.
Sana söz baba. Dur yok yok. Hepinize söz. Vallahi billahi götürürüz.
Ya <laughs> Allah'ım ya.
Karşına götürürüz. Nerede lan götürüyor bunlar?
Ne oldu?
Cidden bir tatlı lan.
Bu bir trilyon. Bu bir trilyon. Bu bir trilyon.
Evet.
Lan Mercedes'in parçası olamaz lan bu.
Ne kadar bu? Ne kadar? Abi iki yüz olamaz.
Oğlum sadece dediğine bak bir trilyon diyor lan.
Doğru mu?
Yalan oğlum anlasın. Adam B M W ya da Bugatti filan olur ama ya da ben diyorum ki Audi'nin parçası olamaz diyor.
Bu ne lan? Ha bu şey tünel açmak için kullanmıyorlar mı lan bunu?
Hayır, milyon kadar.
Hani şey...
Hayır. Bunlar
Soracağız işte abi. Aman lazım.
Maden kanka, maden için çalışıyor.
Tamam ben de onun için diyorum zaten. Lan burada...
Valla şeytan diyor, diyor ki oğlum bak maden.
Aa çalışan bir tane ileride var.
Aha para basma makinesi.
Koş.
Para basma makinesi koşuyor.
Yok lan o başka bir şey. Ay ya, ayran mı yapıyor lan?
İçinde ayran var, ayran değiştiriyor.
Şimdi bu çarkıyı ben zannettim para basma makinesi kendi kendine dönüyor.
Başka da
Kim elektrik okuyordu? Ben al kendinize bunu alın.
Biz. Ne alaka? O, o ne lan?
Kabloyu kesmek için.
Aa, bunlar kablo soymak için.
Ne kadar lan acaba? Vallahi işe yarıyorsa alalım.
Alınırsa lan.
Tablo. Şimdi kendim
Ama şeyde satılıyor.
Daha demin bir tane kablo soyma, bu ne de kablo soyma şeyi değil mi? yüz otuz euroymuş.
yüz otuz euro vallahi vallahi.
Ya şahlanıyoruz, şahlanıyoruz.
Ahmet <laughs> şaşırdı.
Şaşırdı.
Abi İstanbul yapacak.
Anlamam. Bıçak yemin böyle bir şey yok yani.
Oğlum biz aynı yere.
Aa bu ne lan? Bak. İlk önce bizim dağ. Tamam mı? Ondan sonra bir olmamış hali, oluyor hali.
Yapma ya.
Altyapıyı vuruyorum hatta. Ya taş filan var. Tamam neyse. Buraya burayı döşüyorum. Buradan bir gerçek alıyorum. Bundan sonra nasıl oluyor lan bu? Toprak zaten burada, orada toprak var. E güneşin şeyi nerede lan?
Ne anlatıyor?
Çekirdek, çekirdek. Çekirdek nerede oğlum?
Orada adamlar gelip buraya mı sokacak?
Nasıl oğlum sen de soktun da.
Ya hadi gidelim, gidelim, gel, devam devam.
Ya devam. Kafamızı boş yere harcamayalım. Dolduralım kafamızı. Oğlum biz buraya aynı yere geldik. Kimdir bak. Bize oyunda gereken şey nedir?
Turbo.
Turbo. Ama oyuna koymuyorlar. İşte turbo. İki kat daha ya arabanızı daha güçlü tutmanızı istiyorsanız eğer bunu alacaksınız.
Evet, bunu alın, arabanız kaç H P olursa kaç beygir olur.
Sponsorluğu oluyor onlar.
Selçuk kaçıyor gidiyor.
Ne anlarım turbodan? Biz arabada hız istiyoruz, turbo yok. Diyorsun P U B G'nin turbo turbo. Ne gidelim? Bizim makine gösteriyor.
Bize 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 de ısmarla.
Ya yürü git, para mı var?
Oğlum sen ne kadar şeysin ya. Ben orada robotla konuşuyorum, Mücahit video çekmiyor. Ama on videosu çekecek.
Tamam, bir daha dönüşte yaparız onu. Hamit bu ne işe yarıyor?
Amcamı kaybettim. Allah kanka ben de bilmiyorum ki.
Hı hı.
Oh Mücahit şimdi güzel yan ne biliyor musun? İşte amcamın fuarı. Amcamın değil de amcamın çalıştı. Selçuk bu ne at işte bunu ne olarak kullanıyorduk lan biz? Ben unutuyorum ha harbiden. Harbiden unuttum ben.
Neye benziyor?
İşte
Hamit biraz boyunu küçült, çok uzun geldi.
ne yapayım oğlum benim uzunum. Aa bak görüyor musun? Bak mesela kanka ee, şunu şu yani şu an satıldı ama kaç para biliyor musun?
<laughs> Kaç?
Bir bakayım.
Kaç milyon milyar euro.
iki yüz yetmiş beş bin euro biliyoruz, daha demin konuştuk çünkü.
Yani kanka işte bu ticaret.
beş mi altmış beş?
Bu nasıl mı abi? Hani görüyorsun. Hay amcam da buradayken. Amca nasıl? İyi. Aa biz de işte fuarı falan geziyorduk. Sen de bir tanıtsan şöyle yani aracını anlamıyor. Buyur ama anlatsan. O Mücahit şuna baksana.
Şimdi amcam, bunun yani şu an üretimi kaç tane var şu an?
Şu an üretim Çin'den geliyor.
Bunlar şu an Çin'den geliyor. Mesela eee yirmi ya da daha da fazla olma imkanı var mı şu an?
Var. İsteğe göre.
Ha. O zaman bunlar eee eğer şey, Türk lirası olarak mı satılıyor yoksa Euro mu?
Euro.
Euro. Euro olarak satılıyor. Güzel. Düşünsene bir on tane euro. Düşün. Diyecek.
on tane euro iki yüz lira yapıyor.
on tane demiyorum, on tane şimdi. üç yüz kaç para demiştin?
iki yüz yetmiş beş bin euro demişlerdi.
Şarjsana bir Allah'ına kaç para?
beş milyon civarı bir şey.
Abi düşün.
Daha fazla ne milyonu?
Şimdi sen acaba
Bir tanesi beş trilyon.
Ne diyeceğim?
ne diyeceğim unuttum abi.
<laughs> Şuraya kaç kişi sığarsınız Allah'ına gelir. Gir.
Abi buraya var ya en az on baksana bu.
Benden böyle
Düşsene iki,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sığar.
Ama içine diyorum ben, içine.
İçine desek daha fazla.
sekiz sekiz on altı, on altı on altı yirmi dört.
Bırak.
Tamam, yirmi dört tane giriyor.
otuz tane girer bıraktan rahat.
yirmi dört tane kanka. Başka bir tane girme imkanı yüzde sıfır. Acaba bunu parçalasa nasıl olur aslında? Ya morali bozuk ya.
Farklı diyor. İsterseniz diğer evdeki ya da büyük çekmece. Ama ben açım.
Açsın.
Açım.
Hamit aç mısın?
Açım. Açlıkla kafamı yiyeceğim.
Selçuk aç mısın?
Aç mıyız? Aç.